Ubisoft'un dağıtımını üstlendiği, dağıtımı diyorum çünkü bu sefer oyunu Ubisoft değil Dead Cells'ten bildiğimiz Evil Empire yaptı. İkisi ortaklığında yapılan The Rogue Prince of Persia Hades 2'nin çıkışı nedeniyle 14 Mayıs'ta çıkmak yerine 27 Mayıs'a ertelenmişti. En nihayetinde de çıktı. Bu videoyu erkenden yapabilmem için oyunun bir kopyasını veren Ubisoft'a da teşekkür ederim. Bilmeyenler için The Rogue Prince of Persia roguelike temasına sahip bir oyun. En basitinden oyuna tekte bitirmeye çalışıyorsunuz diyebiliriz. Öldüğünüzde de en başa dönüyorsunuz ve bir daha deniyorsunuz. Tabi bu noktada kullandığınız silahlar, ekipmanlar ve diyaloglar değiştiği için oyun oynayanı eğlenceli ve meydan okuyucu bir hale getiriyor. Hikayemizde de Pers Prensi, yani bu ekranda gördüğünüz kişi egosuna yenilip babasını dinlemeyerek ordusuyla birlikte Hunlara saldırıyor. Kaybedince de ordu teslim alıyor. Geri saldırı yapıp Pers İmparatorluğu'nu yıkıma uğratıyorlar. Bu esnada Hunları durdurmaya çalışan prensimizi oynuyoruz. Bundan sonrası spoiler'a girer diye hikayeden daha fazla bahsetmeyeceğim, merak etmeyin. Grafikler tamamen kendi stilini kullanmış. Sanki Microsoft Paint'e hayat vermişsiniz de oyun olabilmiş gibi ve şahsen ben bu tarzı bayağı sevdim. Yani samimi geldi. Evil Empire geliştiricileri gelen yorumlara göre oyunu ileride şekillendireceğini de söyledi. Yani gelecek güncellemelerle birlikte daha fazla seviye ve daha fazla boss fight de oyuna eklenecek. Oyundaki dil seçenekleri de şimdilik sınırlı ancak daha fazlası ekleneceği de ayrıca belirtilmiş. Bu dillerden biri de Türkçe olacak. Bence sevindirici bir haber. Oyunumuzun oynanışında parkur ve hızlı oynanış çok önemli bir etken. Duvarlarda zıplamak, sağda solda gezmek, düşmanların üzerinden atlayıp saldırmak gibi detaylarımız var. Yani oyun hızlı gelişen bir yapıya sahip. Siz haritaları keşfettikçe etraftan bulduğunuz şeylerle de oynanış stilinizi değiştirebiliyorsunuz. Prensimiz oyuna ilk olarak hançerle başlasa da başka silahlara geçiş yapabiliyorsunuz. Mesela balta daha fazla hasar veriyor ancak biraz daha yavaşlık sunuyor. Orta menzilli saldırı için mızrak var. Çok fazla çeşit olmadığını söyleyebilirim ama 4-5 ana silah var diyebiliriz. İkinci bir silahımız da var. İlk olarak yay ve okla başlasanız da bunu ileride bulabileceğiniz şeylerle değiştirebiliyorsunuz. Fırlattığınız an geri dönüp hasar veren şeyler gibi. Tabi bunları 3 kere kullanabiliyorsunuz. Daha fazla kullanmak için etraftaki düşmanları kesmeniz gerekiyor. Oyun başlangıçta sandıktan bulabileceğiniz az yetenek ve silah sunuyor ancak siz oynayıp etraftaki şeyleri toplayarak daha fazla bulabileceğiniz silah ve yeteneğin de kilidini açabiliyorsunuz. Şahsen burası beğenmediğim bir olay. Hep aynı başlamaktansa hazır da kilidini açmışım, kendi başlangıcımı seçmek isterdim şahsen, hangi silahları veya yeteneklerle başlamak istiyorum gibi. The Rogue Prince of Persia'ya kısaca oynanışı hızlı, parkur mekanikleriyle düşmanı kestiğimiz bir oyun diyebiliriz. Her bölümün başlangıcında birazcık canınızı doldurabileceğiniz ve can iksiri alabileceğiniz çeşmeler de var. Canınız bittiğinde ise prensimizin mistik bolası, bola ne diye internetten baktım, boynundaki şeymiş. Öldüğü an zamanı geri alarak onu kurtarıyor. Eşyalarınız da doğal olarak gidiyor. Tabii prens bu bolayı istediği zaman kullanamıyor. Savaşa girmeden öncesine gidemiyor. Hunların saldırısından sonrasına, yani oyunumuzun başladığı yere kadar geri götürüyor. Her öldüğünüzde de etraftakilerle yaşadığınız diyaloglar biraz değişiyor ve bu da oyunun hikayesini devam ettiğini hissettirip canlı tutmayı başarıyor. Güzel bir detay şahsen ben beğendim. The Rogue Prince of Persia temelde çok çok iyi bir oyun gibi dursa da aslında en büyük problemi parkur mekaniği diyebiliriz. Oyuncuyu acayip bunaltıyor.
Siz bir seviyeden bir seviyeye geçerken yükleme ekranı çıkıyor ve o esnada bölümler bilgisayar tarafından oluşturuluyor. Hafif de lag girdiği için zaten bu kısmı anlarsınız. Yani her oynayışınızda benzer ama farklı bölüm tasarımları sizleri bekliyor. Her bir bölüm olabildiğince büyük yapılmış. Her bölümün içinde odalar da var. Bu odalara girip keşfederek sizlere bahsettiğim silahları veya ekipmanları sandıklardan çıkarabiliyorsunuz. Geri dönmeye uğraşmayalım diye hızlı seyahat de konulmuş. Buraya kadar bir sorunum yok. Gayet de memnunum. Bilgisayarın da bölümleri tasarlaması mantıken güzel bir şey gibi geliyor. Ancak bölüm tasarımları inanılmaz bayıyor. Assassin's oyunlarında mesela o parkurun yumuşaklığı, oyunun sizi serbest bırakması harika bir şey gibi gelir. İnsanın bazen durduk yere çevrede gezip parkur yapası bile geliyor. Bu oyunda her yere tuzaklar konmuş. Sağda solda her yerde dikenler var ve çarptığınızda 100 can götürüyor. Toplamda da 1000 canımız var. Yani 10 kere çarparsanız en başa dönüyorsunuz. Bir dahaki seviyeye kadar çeşme yok ve bir tane iksiriniz var. Daha fazla iksir de taşıyamıyorsunuz. Doğal olarak kullanmak da istemiyorsunuz o iksirinizi. Ben kendimce şöyle bir şey uydurdum. Çeşmeyi kullanmaya ihtiyacım yoksa olabildiğince gidiyorum. Haritada işim bittiğinde ise hızlı seyahatle en başa geri dönüyorum. Bu noktada burayı fixlerler mi bilmiyorum. Spam yaparsanız tuşları şu kaydıraktan geriye gidebiliyorsunuz. Buna da fix yaparlarsa zaten oyun bayar gibime geliyor açıkçası. Oyuncuya zevkli bir parkur sunmak yerine cezalandırma sistemine gidilmesi kötü olmuş. Buraya çarpmamaya dikkat et yoksa canın gider, minik aralar var mesela. Burada durup hayatı sorguladım ben. Bu manzara güzel bir şey değil. Parkurunuzu yavaşlatmak için belirli kısımlar düşmanlarda konulmuş. Şayet burada duran düşmana yaklaşırsanız size vuruyor. Yani niye koydunuz bunları buraya? Çok saçma geldi. Sizlere ikinci silahımızdan bahsetmiştim. Maalesef ki oyunda nişan alma yok. Yani sadece sağ veya sola fırlatabiliyorsunuz bunları. Nişan alıp bile vuramamak sizi daha da bunaltıyor. Geçenlerde oynadığım Tales of Kenzera'da da aynısı olmuştu. İncelemesi Level dergisinde olacak. Ne bu diken fanteziniz? Herkes diken koyuyor oyunlara. Karakterlerle dikenlerin arasından geçmek zevkli bir şey değil. İşin sonunda The Rogue Prince of Persia bir erken erişim oyunu. Oyundaki seviyeler değişecek, yeni bölümler eklenecek, Türkçe eklenecek, yeni bosslar eklenecek, oyun kullanıcıların deneyimine göre şekil alacak. Şu anki haliyle de oynaması zevkli ama sizi strese sokan bir hali var. Oyunlara puan da veriyorum ve kendimce 4 üzerinden kategorilere ayırdım. Ekranda da görüyorsunuz zaten. Daha fazla gelişeceğini umarak oyuna 3 puan, yani tavsiye ederim puanını veriyorum. 10 üzerinden puanlasaydım herhalde 7.5-8 olurdu. İzlediğiniz için teşekkürler.